Rauf Denktaş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Uygulamaya dayalı eğitimle öğrencilerine lise eğitiminden daha fazlasını sunarak onları hayata hazırlayan mesleki ve teknik liseler, ülkemizin nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamaktadır. İstanbul Pendik'te 3 alan ve 4 dalda eğitim sunan okulumuz 1997 yılında eğitim vermeye başlamıştır. Bu sene yenilenen 14 derslik ve 5 atölyesi bulunan okulumuzda 561 öğrencimiz eğitim görmektedir. 35 öğretmen ve 8 kişilik idari kadromuz bulunmaktadır. Bu yıl yapılan çok amaçlı konferans salonumuzda seminer, tiyatro, şiir dinletisi gibi etkinlikler düzenlenmektedir. Ayrıca kantin, açık spor alanları gibi mekanlarda da öğrencilerimiz, kadromuz hem ihtiyaçlarını karşılayabilmekte hem de çeşitli sosyal faaliyetlerde bulunabilmektedir. Grafik ve fotoğraf alanı. Grafik, bir mesajı görsel yolla belirli bir hedef kitleye ulaştırmak amacıyla tasarımları elle ve bilgisayarla sanatsal ölçütler içinde anlatmaktır. Grafik ve fotoğraf dallarında sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterliliklerini kazanmış, hayal gücü yüksek, analitik düşünebilen, fikir üretebilen nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Güzellik ve saç bakım hizmetleri alanı. Bölümün hizmetine sunulan 2 adet tam donanımlı, modern çağın gereksinimlerine hitap eden atölyesi mevcuttur. Bu atölyede uzman öğretmenler gözetiminde saç kesimi, renklendirme, şekillendirme ve cilt bakımına ilişkin işlemleri yapılmaktadır. Güzellik ve saç bakımı dallarında sektörün ihtiyaçlarını karşılayabilen, mesleki yeterliliklerini kazanmış, hayal gücü yüksek, nitelikli meslek elemanları yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Çocuk gelişimi ve eğitim alanı. Çocuk gelişimi ve eğitim alanında amacımız donanımlı, tecrübeli ve özverili öğretmen kadromuzla 0-18 yaş çocuklarının gelişim alanlarını ve özelliklerini tanıyıp alışkanlık ve gereksinimleri konusunda bilgi kazanmış olan öğrencileri yetiştirmektir. Bölümde eğitim gören öğrenciler mezun olduklarında Türkçe dil etkinliklerini uygulayabilen, eğitici oyuncaklar hazırlayabilen, teknolojik gelişmelere açık, girişimci, çevresiyle uyumlu ilişkiler kurabilecek niteliklere sahip olurlar. Mesleki eğitimi tanıtma ve yaygınlaştırma projeleri kapsamında okulumuzda faaliyete başlanan MESEM dersleriyle öğrencilerimizin kısa zamanda iş hayatına adapte olmaları sağlanmaktadır.
Okulumuz döner sermaye işletmesi bünyesinde güzellik, saç bakım hizmetleri, grafik ve fotoğraf alanlarında hizmet verilmektedir. Okulumuzda Dışişleri Bakanlığı ve Türkiye Ulusal Ajansı tarafından kabul edilmiş olan K229 Heritage for Development başlıklı Erasmus projemiz yürütülmektedir. Bu projeler Polonya, Yunanistan, İtalya ve İspanya gibi ülkelerin ortaklıklarıyla sürdürülmektedir. İTO kapsamında bir protokol okulu olan kurumumuz, PivotPoint ve Zümrüt Parfümeri ortaklarıyla çalışmalarını devam ettirmektedir. Okulumuzda birçok proje yürütülmekte, 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarı bünyesinde öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz çalışmalarını sürdürmektedir.
Okulumuza gelirken kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü öğretmenlerimizin güler yüzü ve samimiyeti beni mutlu ediyor. Bu motivasyonun eğitim hayatımda büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Okulumuzun bize sunduğu imkanlar sayesinde her öğrenci kendi alanında iyi bir eğitim alıyor. Bizi her konuda yönlendiren tecrübeli öğretmenlerimiz sayesinde derslerimiz keyifle geçiyor.
Yarınları inşa edecek yeni nesiller yetiştirmek için var gücümüzle çalışmaya ve hayallerimizi gerçeğe dönüştürmeye devam edeceğiz.